Merhabalar sevgili seyirciler. Yeni bir programla yeniden birlikteyiz Metro Televizyonu ekranlarından. Fethullahçı terör örgütünün üniformalı militanlarınca yapılmak istenen darbe girişimi halkın e, iradesine çarptı, adeta duvarına çarptı ve püskürtüldü sevgili seyirciler. Bugün e, bunu konuşacağız. Gündemimiz bu. AK Parti Adana İl Başkanı Sayın Fikret Yeni canlı yayın konuğumuz. E, efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sayın Sekin. Teşekkür ediyorum.
E, o darbe girişiminin üzerinden bir hafta geçti. Geçtiğimiz hafta bugün ama akşam saatlerinde o girişim gerçekleşti. E, ama milli iradenin duvarına çarptı. Dilerseniz şöyle başlayalım istiyorum ben. O akşam bu darbe girişimini ilk duyduğunuzda siz neler hissettiniz ve ilk tepkiniz ne oldu efendim?
Saat dokuz kırk beş falandı zannedersem bize haber geldiğinde. Ee, tabii önce inanamadık. Yani böyle bir şey e, yeni Türkiye'de artık tasavvur edilebilen veya olma ihtimali üzerine durulan bile, durulabilen bir şey değildi. Haber alınca ben hemen teşkilatlarıma e, haber verdim. Tüm teşkilatlarımızın e, il ve ilçe binalarında hazır olmalarını e, ve gelecek olan vatandaşlarımızla en azından belli bir koordinasyon içerisinde hareket edilmesi.
Evet.
Nihayetinde iktidar partisiyiz. Eğer vatandaşın bir mağduriyeti olacak olursa burada direkt gideceği ya devletin dairesidir veya e, hükümeti oluşturan iktidar partisi e, binalarına gelecek diye. E, saat on on beş falandı zannedersem il binasına geldiğimde muhteşem bir kalabalık vardı. Yani insanlar nasıl öğrenmiş, nereden fark etmiş? Gerçi canlı yayınlarla herhalde bunu gördüler.
Evet.
Gören sokağa dökülmüştü. Ve e, biz hemen e, işte televizyonlardan, genel merkezde gerekli bağlantıları kurmak suretiyle bu işin ne olduğu noktasında bir araştırma içerisine girdik. Ama hakikaten şaşırdım. E, fakat tabii şaşkınlığımız üzerimize düşen e, sorumluluğumuzu yapması, yapmaya engel olmaması gerekiyordu. E, tüm ilçelerimiz derhal ilçe binalarını açtılar. İlçe başkanlarımız ve yönetimleri ilçe binalarına. İşte il yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımız il binasına geldiler. Saat on buçuk gibi, yani Adana'da S T K başkanlarından tutun, e, oda başkanlarımıza kadar e, vatandaşların siyasi görüş fark etmeksizin e, il binası etrafında ciddi bir gruplaşma oldu. İl binasından valiliğe kadar insanlar, yani doğal olarak bir savunma içgüdüsüyle hareket ettiler. Orada e, hem yani devleti ve de Adana'da devlet temsil eden valiliği de herhalde savunma noktasında, ama hamdolsun Adana'da ciddi bir güvenlik e, sıkıntısı yaşanmadığı, herhangi bir güvenlik olayı yaşanmadığından dolayı birebir de e, bu hain sal içerisinde bulunan e, üniformalı e, hainlere, alçaklara karşı vatandaşlarımızın birebir bir müdahalesi söz konusu olmadı.
Evet, evet. Evet. Efendim ilk Türkiye şu görüntülere sahne oldu, şu görüntülere şahitlik etti. İstanbul Boğaziçi Köprüsü'nde e, tankların trafiğe e, trafiği kapatmasıyla e, bu iş ekranlara yansıdı ve insanlar ilk olarak bunu gördüler. Ve sonra Sayın e, Başbakan'ın açıklaması geldi. E, halkın üzerine sürüldü tanklar. E, ben açıkçası e, yani o saate kadar bunların e, Türk Silahlı Kuvvetleri'nde bu terör örgütünün bu kadar ileriye gidebileceğini düşünmemiştim. E, siz neler söylersiniz? Bu insanların üzerine, vatandaşın üzerine, sivil halkın üzerine tanklar sürüldü ve paramparça edildi. E, bu nasıl bir ruh halidir sizce?
Şöyle, bunu izah edecek kelime bulmak çok zor. Yani düşünebiliyor musunuz? Milletin vermiş olduğu, ortaya koymuş olduğu imkanlarla eğitim alacaksınız.
Evet.
Bu eğitim neticesinde bir makama geleceksiniz. Geldiğiniz makamda millet size silah verecek, tank verecek, top verecek ve diyecek ki sen bu devleti koru diyecek.
Evet.
Bu görev çerçevesinde kendilerine tevdi edilen silahı, tankı, topu yani millete karşı doğrultacaklar. Helikopterden ateş ettiler. İnsanları canlı canlı biz bunu seyrettik.
Evet.
Yani bu, bu artık sözün bittiği yer. Bunu insanlığın bittiği yer. Canlılığın bittiği yer. Yani ben bunlar, bu insanları insan olarak hakikaten addetmek istemiyorum. Yani ara içinde, aracın içinde insanlar var. Tanklı aracın üzerinden geçiyorlar. Vatandaş devletine koruma içgüdüsüyle tankın karşısına geçiyor. Tankı vatandaşın üzerine sürüyor. Yani bunun izah edilebilir bir tarafı yok. O kadar artık bu insanlar beyinlerini, duygularını satmışlar ki insanlıktan çıkmışlar. Şimdi bu çerçevede e, darbeye kalkışma olduktan sonra Sayın Başbakanımızın darbe kalkışmasını izah ettikten sonra Sayın Cumhurbaşkanımızın, Başkomutanımızın e, televizyonda çıkıp vatandaşın devletine sahip çıkma noktasında halka inin çağrısından sonra seksen bir ilimizde, ki bunun yanında Adana'da var, muazzam bir vatandaş tepkisi ortaya çıktı.
Adana.
Vatandaşın tepkisi neydi? Vatandaşın tepkisi şuydu. Vatandaş diyor ki, ey alçak, sen Türkiye'ye bile gelmeyen, Türkiye topraklarına bile adım atmaya cesaret edemeyen birinin yönettiği bir terör örgütü vatandaşın demokrasisine katlediyor. Ona saldırıyor.
Evet.
Vatandaşın özgürlüğüne saldırıyor. Vatandaşın iradesini ortadan kaldırmaya saldırıyor. Niye? Nihayetinde bunun hedefi nedir? Meşru zeminde, seçimle, sandıkla gelmiş anayasal bir kurum olan hükümeti devirmeye yönelik bir çalışma. Şimdi vatandaş burada doğal olarak bunu seçen var da yüzde elliye elli yüzde elli oranında oyla hükümet yapmış olduğu, devleti yönetsin diye yetki verdiği hükümeti savunmak, vatandaşın aslında hükümeti savunması kendi iradesini savunmasıydı. Ama işin güzel tarafı şu, tabii hiçbir şekilde darbeyi savunmamız ve darbenin iyi ki oldu denmesi mümkün değil. Hele hele bu şekilde yani milletin meclisine topla, tüfekle bomba atmak suretiyle saldıran, sivil halka kurşun sıkmak suretiyle e, darbe yapanların zaten hiçbir şekilde izah olmaz ama e, nihayetinde olduktan sonra da darbenin belki insanı böyle hani ya e, vatandaşımızdaki birlik beraberliği görmek ne güzelmiş duygusunu yarattı. Yani vatandaşımız siyasi düşüncesine bakmaksızın, yani ben AK Partiliyim, ben M H P'liyim, ben C H P'liyim demeksizin, hatta ve hatta bir siyasi parti liderinin belli bir süre bu işe mesafeli durmasına rağmen belki ona oy veren vatandaşlarımız hiç mesafe tanımaksızın derhal sokağa döküldü ve dedi ki arkadaş sen dur, sen benim değerlerime, benim demokrasime saldırmakla benim irademi ortaya kaldırma girişiminle aslında şunu planlıyorsun. Sen benim vatanıma kastediyorsun. Sen benim bayrağıma kastediyorsun. Sen benim toprağıma kastediyorsun dedi ve tabiri caizse etten bir duvar ördü. Ha, belki en iyi nitelendirme şu olabilir. Darbecilere karşı sivil darbe yapıldı. Halk darbesi yapıldı.
Evet.
Yani darbeciler hamdolsun darbede başarılı olamadılar, muvaffak olamadılar ama halkımız onlara karşı, yani eski Türkiye'yi özleyen, vesayetçi rejimi içinde hala yaşatma ümidini taşıyan kişilere karşı müthiş bir darbe yaptı. Tabii burada silahlı kuvvetlerimizi suçlamamak lazım. Nihayetinde her yerde olduğu gibi silahlı kuvvetlerimiz içerisine sinmiş, çöreklenmiş, sızmış bir hain grubu vardı. Onlar da ne olacaklar?
Evet.
Bu süre içerisinde e, hukuk çerçevesinde e, tasfiye edilecekler. Ve hak ettikleri cezayı en ağırını fazlasıyla çekecekler.
Evet.
Yani vatandaşın üzerine tankla gitmenin, vatandaşa kurşun sıkmanın, vatandaşa bomba atmanın bedelini ödeyecekler.
Tabii e, bu çerçevede olağanüstü hali de konuşacağız ama öncesinde yine e, o saatlere dönmek istiyorum ben e, ve ertesi güne. E, halkı siz e, meydanlarda toplamaya devam ettiniz.
Evet.
E, Adana'da kimler destek oldu? Sivil toplum örgütleri destek veriyor biliyoruz.
Evet.
E, bunun yanında siyasal partilerin tavırları nasıl oldu Adana'da efendim?
Ya şimdi şöyle, yani ben öncelikle aslında iyi bir konuya temas ettiniz. Ben tüm Adanalı hemşehrilerimize ayrım yapmaksızın teşekkür ediyorum. Allah hepsinden razı olsun. Neden? Cuma günü akşam zaten e, Bu olay vuku bulunca saat on bir gibi, akşam on bir gibi iş adamlarımızdan tutun S T K başkanlarımıza kadar oda başkanlarımız hepsi sağ olsunlar geldiler.
Evet.
Bu konuda desteklerini ifade ettiler. Vatandaşlarımız ellerinde kendi tercihlerini ifade eden siyasi parti bayraklarıyla geldiler, desteklerini ortaya koydular. Ama nihayetinde Sayın Cumhurbaşkanımız bu ülkenin başkomutanı meydanlarda halkın varlığının üzerimizde bu niyette olan kişilerin iradelerini kıracağı yönündeki bu talimatı ve çağrısı doğrultusunda insanlarımız sokaklara dökülmek, bir bütün olarak meydanlarda tek ses olma ruh haliyesine girdiler ama doğal olarak bu işin sadece AK Parti tarafından sahipleniliyor olması belki spekülasyonlara yol açabilirdi. Bu çerçevede ben sivil toplum örgütlerimize çok çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Geldiler, başkanım biz bunun sivil inisiyatif tarafından bir platformla gösterilmesini istiyoruz. Bize yardımcı olun dediler. Dedim hay hay, Allah razı olsun.
Evet.
Bu çerçevede otuz üç tane sivil toplum örgütümüz, e, Memur Sen, İlbaş, Memur Sen, e, oda başkanlarımızın tamamı toplantı yaptılar, yapmışlar.
Evet efendim.
Dediler ki biz istasyon meydanında bundan sonra her gün vatandaşlarımızı davet edeceğiz. Bu çerçevede belediyelerden yardım istiyoruz. Bizim Yüreğir Belediye'miz, yani bizde var olan Tufanbeyli Belediye'miz, Aladağ Belediye'miz üstüne düşeni fazlasıyla yapmaya çalışıyorlar.
Evet.
Ben de diğer siyasi parti il başkanlarını aradım. Dedim bu artık millet meselesi. Bu işin siyasi kısmı yok. Burada siyasi tercihler çerçevesinde hareket edilmemesi lazım. Buyurun gelin dedik. Kendileri de sivil toplum örgütleri de aramışlar. Biz gidiyoruz. Şu anda bildiğim kadarıyla platform davet etmesine rağmen ne C H P il başkanı ne e, M H P il başkanı alana gelmediler. E, Hüdapar geliyorlar. Hüdapar il başkanı da e, akşamları konuşmaya.
Evet.
Hatta ben ilk akşam yani diğer il başkanları gelmemiş olduğu için il başkanı olarak bu işin siyasi bir e, algısı olmaması adına konuşma dahi yapmadım. E, fakat baktık bunlar gelmiyorlar, gelmeyecekler diğer il başkanlarımız. Şimdi bizim vatandaşımıza bizim teşekkür etme mükellefiyetimiz var. Çünkü vatandaş geldi orada, Adanalı hemşerilerimiz e, demokrasisine sahip çıkıyor, milletin iradesine sahip çıkıyor.
Evet.
Onların yaptığı bu fedakarlığa karşı bizim onların yanında olmamızı ifade etmemiz gerekiyordu. Biz de ilk gün S T K'ların bu, yani daha sonra platformun herhangi bir şekilde e, zorda kalmamasına dedik biz şey yapmayalım. Diğer il başkanlarımız gelsin öyle hep beraber vatandaşlara hitap edelim dedik ama maalesef diğer il başkanlarımız gelmediler. Zaten e, H D P biz siyasi parti olarak görmüyorum. Ben kendi adıma söylüyorum ama bizim Türkiye'nin kahir ekseriyeti de zaten bu tamamen teröre sırtını dayamış, terör örgütünün e, sözcülüğünü yapan bir siyasi parti bile değil aslında ama nihayet hukuk çerçevesinde parti olarak addedilebiliyor.
Siyasi. Evet.
Onu davet etmedik. Şahsen ben kendi adıma söylüyorum, gelmelerini istemem.
Ama diğer e, siyasi partilerden işte e, M H P'li ama vatandaşlarımızın tamamı, yani teşkilatlar mesafeli duruyor olabilir ama vatandaşlarımızın tamamı geliyor. Akşamlar orada elli altmış binleri bulan e, insanlarımız var.
Şimdi biz halka mikrofon uzatıyoruz orada.
Evet.
Ee, her kesimden insanı görüyoruz Sayın Başkan.
Evet.
Özellikle Milliyetçi Hareket Partisi'nden e, insanları da gördük. Sosyal Demokratları da gördük.
Yoğun bir katılım. Doğru.
Ee, Milliyetçi Hareket Partisi lideri Sayın Devlet Bahçeli ilk dakikadan itibaren desteğini ifade etti.
Kesinlikle.
Ee, ama tabii ki Adana'daki tutumu e, çok net göremiyoruz sizin de dediğiniz gibi.
Ya biz onu tabii o bizim e, yani takdir edebileceğimiz bir konu değil ama şu var, taban anlamda, vatandaş anlamında belki teşkilat olarak bu işin içinde olmasalar dahi e, taban anlamında ciddi bir katılım ilk günden beri gözlemliyoruz.
Evet. Evet.
Vatanına, milletine, yani vatanına sahip çıkan, bunu vatan nöbeti, bunu demokrasi nöbeti addedip silahlarla yıkılamayacağını, millet tarafından bir devletin korunabileceğini ifade eden milletin içerisinde o arkadaşlarımız da varlar.
Efendim şimdi ilerleyen e, günlerde bu darbe girişiminin hemen akabinde ilerleyen günlerde e, bu işin ne kadar büyük olduğu ortaya çıkmaya başladı ve e, önceki gün Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklamasıyla Milli Güvenlik Kurulu'nun sonrasında Bakanlar Kurulu toplandı ve akabinde e, bir olağanüstü hal kararı verildi.
Evet. Evet.
Şimdi olağanüstü hal kararı verildi. Vatandaşı ne bekliyor? Bu en çok merak edilen soru.
Şöyle, vatandaşı biraz daha net bir şekilde yerelin e, kontrolündeki güvenlik bekliyor. Yani şöyle bir spekülasyon yapmaya çalışıyorlar.
Evet.
Bakın, olağanüstü halle sıkı yönetim karıştırmamak lazım. Olağanüstü hal adı üstünde olağanüstü durumlarda, yani hastalık olabilir, bir salgın olabilir veya bir güvenlik e, sorunu ortaya çıktığında yerel yönetimde, yani valilerin yerelde daha hızlı hareket edebilmesi ve daha seri bir şekilde vatandaşın güvenliğini sağlaması anlamında düzenlenen bir hukuki, anayasal bir kurum.
Evet. Evet.
Bu çerçevede alınmış olan Fransa'da biliyorsunuz, yani nihayetinde darbe marbe olmadı. Bir güvenlik sorunu yaşadılar, terör eylemi yaşadılar. Bir iki üç aydır Fransa'da şey var, olağanüstü hal var.
Daha daha da fazla sanki e, o dergi baskınından hemen sonra karar.
Hemen sonra başladılar. Ya bu doğaldır.
Evet, evet.
İnsanların, devletin kendi vatandaşını koruma içgüdüsüyle bir harekettir. Bunu işte sıkı yönetim gibi vatandaşlarımıza, yani şu anda mesela olağanüstü hal, kimse hiç kimse e, evinden çıkamayacak, sokağa çıkmaya böyle bir şey yok. Ha, olağanüstü bir durum yaşanması halinde ki İstanbul'da, Ankara'da bunu yaşadık.
Yaşadı.
Öyle bir durumda valiliğin seri ve pratik bir şekilde bu işe müdahale etme imkanı doğuyor. Bu da vatandaşlarımızın kendi güvenliği açısından çok önemlidir diye düşünüyorum.
Efendim şimdi e, devlet kadrolarında bir ayıklama başladı. Bunu, buna şahitlik ediyoruz.
Evet.
E, zannediyorum on binleri de buldu şu ana kadar e, bu ayıklanmanın toplam rakamı, total rakamı.
Evet.
Adana'da durum nedir? E, Bu konuda bu terör örgütüne, Fethullahçı terör örgütüne üye olan insanlar ayıklanmaya başladı mı? Ne ölçüde ayıklandı? Sizin bilginiz bu noktada ne aşamada?
Evet. Şimdi biliyorsunuz bu e, hain yapı aslında yüzünü yeni göstermedi. Bu hain yapı on yedi Aralık yirmi beş Aralık sürecinde e, Pensilvanya'da kendilerini yönettiğini inandıkları Fethullahçı terör örgütünün başı olan Fethullah tarafından on yedi yirmi beş Aralık'ta ilk harekete, harekete geçtiğinde Sayın Cumhurbaşkanı bir şey ifade etti.
Evet.
Dedi ki bu bir terör örgütüdür.
Evet.
Bu terör örgütüne karşı, herhangi bir terör örgütüne karşı nasıl mücadele ediyorsak bu terör örgütüne karşı öyle mücadele edilmesi gerekir dendiğinde maalesef ciddi bir direnç buldu. Tabi bu direncin de muhtemeldir ki sebebi kendileri bir kamuoyu yaratıp işte bugünleri hazırlamaktı. Şimdi bu örgütün, Fethullahçı terör örgütünün gerçekte bir terör örgütü olduğu artık vatandaşlarımız tarafından da on beş Temmuz'da Türk askeri kıyafetini dahi giymiş olsa ne kadar alçakça hareket edebileceklerini tankla, topla, tüfekle, kurşunla kendi halkına, kendi halkına saldırabileceklerini gördüler. Öyle olunca bunların behemehal hiç gecikmeksizin, ki olağanüstünün böyle bir faydası olacaktı, hiç gecikmeksizin bu örgüt ve yapı içerisinde bulunan, yataklık eden, bunlara destek veren ve bu insanlarla birlikte hareket eden kişilerin devlet kadrolarından, hatta devlet kadrosu da değil, normal ortamlardan dahi derdest edilip hukuki çerçevede yargılanmaları gerekiyor.
Evet.
Türkiye genelinde başlatılan bu hareket Adana'da tabii ki var. Ben şimdi sayı sayı verme şansına sahip değilim çünkü gün geçti artıyor ama e, buradaki il müdürlüklerimizin tamamı bakanlıklarla gerekli e, istişareler çerçevesinde açığa almalar bize en azından vatandaştan şikayet, şikayetle de geliyor.
Evet.
Vatandaş geliyor. İşte ben açığa aldım. Olabilir. Yani sizinle ilgili böyle bir tespit varsa devletimiz güçlü bir devlet. Devletimiz hele hele arkasında bu kadar onurlu duruşu olan bir milleti olduktan sonra devletimizin gücüyle kimse şey yapmaz. Yani e, şaka, dalga geçmez. Devlet çok güçlü bir devlet.
Evet.
Bu çerçevede devletimiz gerekli hazırlığı, çalışmaları yapmak suretiyle bu devletimizin geleceğine, milletimizin istikbaline kasteden bu hain e, kalleş terör örgütü mensuplarının behemhal hiç gecikmeksizin temizlenmesi gerektiğini düşünüyorum.
Efendim, e, o gece anlaşıldı ki Adana'dan da e, İncirlik üssünden iki adet e, tanker uçağı kalktı ve bunlara yakıt ikmali yaptı bu e, terör örgütünün e, havadaki mensuplarına.
Evet.
E, Adana'da da böyle bir girişim yaşandı mı? E, o gece İncirlik'ten bu, bu tarafa doğru bir e, girişim yapıldığı noktasında bilgiler vardı. Böyle bir şey, bir durum söz konusu muydu?
Yok, yok. Yani biz Sayın Valimizle sürekli e, istişare halindeydik. E, doğru, İncirlik e, onuncu E, hava tanker üssünün komutanı zaten tutuklandı.
Tanker üs. Evet.
Bu yapı içerisinde, bu ihanet sarmal içerisinde oldu ve e, İncirlik'ten kalkan iki tane tanker uçakların e, özellikle İstanbul ve Ankara'da e, bombalama e, şey içerisinde, hain saldırı içerisinde bulunan uçaklara yakıt desteği verdi, test edildi. E, oradan e, zaten hemen etrafını saat on bir gibi e, güvenlik güçlerimiz, e, polislerimiz çevirmişler. Tümenden, alaydan en ufak bir şey olmadı. Da, tabii olmadı.
Bir hareket olmadı. Evet.
Tamamen Sayın Valimizin yanında, Sayın Valimizle beraber o süreci birlikte idare ettiler. Hamdolsun Adana'da Türkiye'ye sirayet eden bu etki dışında bir güvenlik zafiyeti yaşanmadı.
Şimdi onuncu Tanker Üs Komutanı'nın burada e, sıkı yönetim e, komutanının başkanı olacağı ifade edildi, yazıldı, çizildi.
Evet, ilan edilen.
Bir de Seyhan Emniyet Müdürlüğü'nde, Seyhan Emniyet Müdür Yardımcısının da Adana İl Emniyet Müdürü olacağı ifade edildi ve o da gözaltında. Ben şunu sormak istiyorum. O darbe gerçekleşseydi ne olurdu efendim?
O darbeyi Allah muhafaza gerçekleşseydi, bu alçakların sivil vatandaş üzerine tankla yürüyen bu alçakların, sivil vatandaşlara silahla ateş eden, sivil vatandaşlara bomba atan bu hain terör örgütünün ne yapabileceğini herhalde gözlemliyoruz. Emin olun çok can kaybı olur. Çünkü bunların aynen öyle.
Bir katliam yaşanırdı değil mi?
Zaten e, hani ellerindeki o fırsatla bile maksimum derecede çok haince bir şey içerisine girdiler. Ben onu tasavvur dahi edemiyorum, düşünmek dahi istemiyorum ama tam bir katliam içerisine girecek. Yani düşünün, Gazi Meclisi bombaladı bunlar.
Evet. Evet.
Yani bu zamana kadar maalesef Türkiye tarihinde birden fazla e, darbe yaşamış veya darbe teşebbüsü görmüş bir ülke. Hiçbir, hiçbirinde böyle bir şey olmadı. Yani bu bunun izahı yok. Allah muhafaza öyle bir şey olsaydı herhalde e, yani sayı ifade edemeyeceğim ama çok insanımız şehit olacak.
Evet, e, Yeni Şafak'tan Aydın Ünal'ın bir yazısı vardı. E, şimdi haberler diye dün e, paylaşmıştık izleyicilerimizle. Darbe gerçekleşseydi nelerin olabileceğini anlatmıştı. İşte Sayın Cumhurbaşkanı ile ilgili spekülasyonların olacağını, işte yurt dışına kaçtığı iki uçak dolusu altınla e, ama aslında o arada katledildiği gibi e, bir dizi bir öngörü vardı. E, onu da ben izleyicilerimize tekrar hatırlatmış oldum. Sayın Cumhurbaşkanı meydanlardan çekilmeyin dedi. E, ikinci bir emre kadar meydanları doldurun dedi.
Evet.
Bu ne kadar devam eder sizce?
Vallahi Sayın Cumhurbaşkanımız ne zaman derse o zamana kadar devam eder. Bir de şu var.
Ben burada hakikaten tüm Türkiye'ye ama özelde Adanalı hemşerilerime teşekkür ediyorum. Müteşekkirim. Gün geçtikçe her gün hani insanlar bir şeye yorulur diyorlar, tam aksine.
Evet.
İnsanlar gün geçtikçe meydanları daha kalabalıkla dolduruyorlar. Vatan nöbetinde biz de varız diyenlerin sayısı gün geçtikçe artıyor. Sayın Cumhurbaşkanımız Türkiye, yani bu e, kalkışmanın, e, darbe kalkışmasının artçıları veya sıkıntıları devam edebileceği noktasındaki kanaati kafasında tamamen ortadan, yani tereddüt ortadan kalkıncaya kadar bu devam edecek. Buna gün vermek mümkün değil. Ha, yani gerekiyorsa bu millet yıl boyu, yıllarca bu meydanları doldurur. Ya geliyorlar. Sabah namazını kılıyoruz, öyle ayrılıyoruz Selahattin Bey. Yani gerçekten darbeye sevilmez ama darbe sonunda milletimizin bu birlik ve beraberliği, bu bütünlüğüne, bu duygu beraberliği ziyadesiyle memnun ediyor insan.
Peki ilçelere de gittiğinizi biliyoruz. O ilçelerde durum ne efendim?
Tabii, tabii. Ya ben mesela ee, iki gün önce Tekir ilçemize, işte Tekir'e gittim mahallemize, Pozantı ilçemizin. Ben Tekir'e öyle kalabalık görmedim. Yani herhalde bir yirmi otuz bin kişi vardı. Dün Karisali'ye gittim.
Evet.
Karisali'yi ben öyle kalabalık görmedim. Bir siyasi olarak gittiğimizde mitingler yapıyoruz. Sayın Bakanlarımıza gidiyoruz, mitingler yapıyoruz ama ben öyle kalabalık görmedim. Karataş'a gittim, öyle kalabalık görmedim. Kozan'a gittim, öyle kalabalık görmedim. Ya şu bir gerçek. Türkiye'nin, hatta Türkiye'nin de değil, dünyanın birçok yerinde, gönül coğrafyamızın hemen hemen her tarafında belki fiilen olmasa bile kalbi dualarını ortaya koyma adına toplanan insanlar, Türkiye'de de fiilen buradayız diyen insanlar Türkiye'nin her karış toprağında bunu ortaya koyuyorlar.
Evet. Evet.
Yani aslında bu şu, biz Türkiye üzerinde arkadaş bundan sonra amana darbe marbe planlamayalım. İradesini, iradesini oluşacak, oluşturacak kadar net bir görüntü ortaya koyuyor Türk milleti. Allah onlardan razı olsun. Hepimizden razı olsun.
Yani artık kimse bu işe cesaret edemeyecek inşallah.
Cesaret eden cevabını alacak. Bunu görüyor yani.
Peki efendim, e, sıcakta daha fazla tutmak istemiyorum. E, bizi izleyen e, Adanalılara ve tüm Türkiye'ye de mesajınızı iletmiş olacağız. Son olarak neler söylersiniz?
Cenab-ı Allah bir daha bize böyle bir on beş Temmuz'u yaşatmasın. Ama on beş Temmuz sürecinden sonra gerek tüm Türkiye'deki yetmiş sekiz milyon vatandaşlarımız, gerekse Adana'daki iki milyon iki yüz elli bin vatandaşımızın meydanlara inmek suretiyle demokrasisine sahip çıkmasına, kendi iradesine sahip çıkmasına, Sayın Başkomutanımız Cumhurbaşkanımıza sahip çıkmasına, devletimize, milletimize sahip çıkmasına, hükümetimize sahip çıkmasına ben sonsuz teşekkür ediyorum. Ama şunu da özellikle ifade etmek istiyorum. Biz eğer meydanlarda olmamız gereken günlerde meydanlarda olmasa idik, on beş Temmuz bugün başarılı olacaktı. Biz on beş Temmuz akşamı derhal meydanlara indiğimiz için milletimiz ve devletimizin bekası, geleceği üzerinde oyun oynamaya kalkışan alçaklar ama emellerine ulaşamadılar. Onun için Sayın Cumhurbaşkanımızın ifade ettiği evinize dönün deyinceye kadar bizim meydanlarda olan nöbetimizin, bu demokrasi nöbetimizin devamı noktasında özellikle ben Adanalı hemşerilerimizden desteklerini devam ettirmelerini ve inşallah bundan sonra daha aydınlık, güzel iki bin yirmi üç yeni Türkiye hedeflerinin ortaya konacağını ifade etmek istiyorum. Hepsine teşekkür ediyorum.
Peki efendim. Çok teşekkür ediyorum Sayın Başkan.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ee, sevgili seyirciler, konuğumuz AK Parti Adana İl Başkanı Sayın Fikret Yeni'ydi. Ee, bizlerin de demokrasi nöbeti devam ediyor. Sizler meydanlardasınız. O meydanlardaki e, görüntüleri Metro Televizyonu an be an ekranlarınıza getirmeye devam edecek. Metro T V Adana'nın sesi olmaya devam edecek. Bizden ayrılmayın efendim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.